Herkese merhabalar. Ben Engin ve Berre ile birlikte şimdi size Türk Telekom ve GETEM işbirliği ile yeni çıkan Kitaplara Ses uygulamasını tanıtacağız. Bu uygulamamız hem iOS ortamında hem de Android ortamında sesli kitap kaydederek GETEM'e göndermenize yarıyor. <clears throat> Şimdi Berre bu sistemde nasıl kitap kaydedilir onu anlatacak. Önce kitap bilgilerini girecek. Sonra küçük küçük ayrımlar yapacağız. Hata yapıp nasıl düzelteceğimizi göstereceğiz. Ve bu şekilde bir kitabı nasıl tamamlayacağınızı anlatmış olacağız kayıt sonuna kadar. Başlamadan önce şunu hatırlatayım. Bize kitap göndermeden <laughs> önce mutlaka bir deneme kaydı yapıyorsunuz 5 dakikalık. Ve biz bu 5 dakikalık deneme kaydınızı inceliyoruz, onaylıyoruz. Onayladıktan sonra kitap seçiyorsunuz ve şu an Berre'nin anlatacakları kitap seçtikten sonra yapacağınız adımlar, değil mi Berre?
Evet, yani siz şu kitaba başlayın okuyabilirsiniz dedikten sonra biz Android telefonunuz varsa Kitaplara Ses uygulamasını Google Play'den indirip Play Store'dan indirip elde edebilirsiniz. Yeni kitap eklemek için artıya basıyorum bir kere. Kitabın adını girmeniz başlangıçta yeterli ama bu form, buraya doldurduğunuz bilgiler bize otomatik olarak geldiğinden tamamını da doldurabilirsiniz. Ben şimdi giriyorum. Bizim kitabın, seçtiğimiz kitabın adı biraz uzun.
Nedir kitabımızın adı bu arada?
50 soruda görelilik kuramı. Bunu seçmemizin nedeni de bilimsel kitapları teşvik etmek.
Teşvik etmek.
Evet, herkes roman okuyor. Kitabın adını ve türünü girmeniz yeterli başlangıç için. Sonra ekle diyorsunuz. 50 soruda görelilik kuramı buraya eklendi. Tekrar basalım. Bu kitapta hiç ayrım bulunmuyor. Hemen eklemek için alttaki artıya basın diyecek. Dedi. Ayrım eklendi. Şimdi program bize ayrım 1'in ne olduğunu anlatacak. Ayrım 1 bizim kitabın künyesini, arka kapağındaki yazıları, ön sözünü, içindekiler bölümünü, kitap için, o edisyon için yazılmış notları okuduğumuz künye kısmı. Şu andaki programda bunun tamamı yazmıyor. Ama lütfen size gönderdiğimiz biz dosyalar var. Gönüllü okuyucu olmak nedir diye. Orada anlatıldığı şekilde okuyun. Ben şimdi buradaki halini göstereceğim size. Ayrım 1. Bu ayrımda hiç ses kaydı bulunmuyor diyor. Başlamak için tıklayın. Bastığım zaman görüyorsunuz şu anda sesimi kaydediyor ama ayrım 1. Bu kitap Boğaziçi Üniversitesi Görme Engellileri Teknoloji Laboratuvarı GETEM için seslendirilmiştir. Ek 11. madde kapsamında görme engelliler dışında kullanımı, çoğaltımı, dağıtımı ve satışı yasalara aykırıdır. Seslendiren Berre Gümüş yazıyor. Bu benim verdiğim kullanıcı adıydı. Siz de tam adınızı yazmanız lazım ki buraya otomatik olarak geliyor o.
Yani onu okumak zorunda değilsiniz.
Bunu okumak zorunda değilsiniz.
Formu gösterelim Berre.
Şunu gösterelim.
O formu okuyacağız.
Bu bizim web sitemizde de olan indirebileceğiniz Başlangıç için, ayrım 1 için okumanız gereken form. Bunu doldurup kendiniz okuyorsunuz. Bize yollamanıza, mail atmanıza, taramanıza falan gerek yok. Ben onu okuyacağım şimdi size.
Şimdi nasıl kaydedeceğiz? Kaydetmedik değil mi henüz?
Yok, etmedik, bir dakika.
Şimdi kayda basıp elimizdeki formu, yani siz bu şu an çıktısı alıp GETEM'in sayfasındaki gönüllü okuyucu olmak istiyorum bağlantısından indirdiğiniz bu formu dikkate alarak ayrım biri kaydediyorsunuz. Buyurunuz.
Başlıyorum. Ayrım 1. Bu kitap Boğaziçi Üniversitesi Görme Engelliler Teknoloji ve Eğitim Laboratuvarı GETEM için seslendirilmiştir. Ek 11. madde kapsamında görme engelliler dışında kullanımı, çoğaltımı, dağıtımı ve satışı yasalara aykırıdır. Seslendiren Emine Berre Gümüş. Kitabın adı 50 Soruda Görelilik Kuramı. Yazarı İbrahim Semiz. Türü Bilim. Bilim ve Gelecek Kitapları 3. baskı. Haziran 2010, İstanbul, 266 sayfa. ISBN no'su 978 605 58 88 11 4. Kitabın kapak resmi. Turuncu renkli kapağın üzerinde siyah beyaz Einstein çiziminden çıkan baloncuğun içinde bir çalar saat ve ondan kaçan başka çalar saat var. Kitabın arka yüzü. Görelilik Kuramları. Bilim ve Gelecek Kitaplığı 50 Soruda dizisi bilimin temel kuramlarını ve kimi alanlarını popüler düzeyde anlatan kitaplardan oluşuyor. İçini açıyorum. İçindekiler Sunuş Nalan Mahsereci, sayfa 9. Ön söz Ömür Akyüz, sayfa 13. Birinci bölüm diyoruz ve devamını okuyoruz bunların. Bunların hepsi okunacak. Sunuş 50 soruda görelilik kuramları. Bu sunuşta okunuyor. Ön söz özel görelilik izafiyet teorisi. Ayrım sonu sayfa 13 dedim ve ayrım 1'i burada bitirdim.
Benim bu ayrım sonu kısmını bir daha okur musun? Oraya gelip orayı silip yeniden kaydedelim. Hatayı da göstermiş olalım.
Tamam.
Hem de onu hata yaptığınızı varsayın. Nasıl düzeltin?
Ayrım 1. Bu kitap Boğaziçi Üniversitesi Görme Engelliler Teknoloji ve Haziran 2010, İstanbul, 266 sayfa.
İleri alabileceksiniz şimdi bakın. Biraz daha ileri.
İçindekiler Sunuş Nalan Mahsereci. Bunların hepsi okunacak. Sunuş 50 soruda görelilik kuramları. Nereye sileyim? Sunuş okunuyor. Ön söz özel görelilik izafiyet teorisi.
Ayrım sonu dedin ya. Burada dur. Heh.
Bakın burada durdunuz. Buradan kes çıkıyor. Buradan kes dediğiniz zaman, buraya dokunduğunuz zaman kayıt başarıyla kesildi diyecek. Şimdi size oranın olmadığını göstereyim. Ayrım 1. Bu kitap Boğaziçi Üniversitesi 50 soruda dizisi 1.
En sona geliyor.
bölüm diyoruz ve soruda görelilik kuramları. Bu sunuşta okunuyor. Ön söz, özel görelilik izafiyet teorisi. Bakın sonradan söylediklerim bitti.
Çok güzel. Yani hata yaparsanız bu şekilde kaydınızı dinliyorsunuz. Uygun yerde duraklat yapıyorsunuz ve buradan sonra kes dediğiniz zaman kayıt kesiliyor. Şimdi ayrım sonu sayfayı bir daha söyle Berreciğim ve birinci ayrım bitsin.
Ayrım sonu sayfa 13.
Şurada. Ayrım sonu sayfa 13.
Gayet güzel. Bu şekilde birinci ayrımımızı bitirmiş olduk arkadaşlar. İki parça kayıt oldu ama bunlar bize geldiğinde birleşecek. Siz merak etmeyin. Siz hep eklediğiniz yeni kaydı hep en sonuna ekliyor. Yani var olandan sonraya ekliyor.
Hı hı.
İstersen bir ayrım 2 yapıp bir cümle okuyup sonu ayrım sonu diyelim. Kitabı da bitirelim Berreciğim.
Tamam, öyle yapalım.
Her ayrımın başında ayrım adı ve sayfa numarası okunuyor.
Şimdi buradan bir cümle okuyacağım.
Sonra bitiminde de ayrım sonu sayfa numarası söyleniyor yine.
Ayrım 2, sayfa 14. Einstein kimdir? Einstein 1905 yılına kadar hiçbir ciddi fizikçinin bilmediği, üniversite yıllarında onu tanıyan hocalarının ise pek önem vermediği bir kimseydi. Dedim, devam ettim diyelim, okudum. Sayfa 27'ye kadar geldim. Ayrım sonu sayfa 27. Ve bitirdim.
Gördüğünüz gibi ayrım ekle diyoruz ve kaydımızı öyle yapıyoruz. Şimdi bir ayrım daha ekleyelim. Kitabın sonuna gelelim Berre. Kitap bitmiş olsun.
Kitabın sonu bu.
Önce ayrım ekle demeyi unutmuyoruz arkadaşlar. 15 dakikada bir ayrımlar bitiyor. Yeni ayrım ekliyoruz.
Ayrım ekledikten sonra tekrar ayrımın içine girmeniz lazım. Onu unutmayın.
Onu unutmayın.
Şuraya girmeniz gerekiyor. Kitabın sonuna geldiğimizi varsayıyoruz.
Son bir cümle oku. Kitabın sonu da oraya da. Önce ayrım numarasını söyle. Sonra bir cümle oku. Kitap bitsin.
Tamam.
Ayrım.
Ayrım 3, sayfa 266. O küçücük toz zerresinin üzerinde yaşayan bizler bu küçüklüğümüze, önemsizliğimize karşın temel bir seviyede de olsa bu koskoca evreni anlayabiliyoruz. Bence bu da çok güzel bir duygu. Kitabın sonu 7 Aralık 2016.
Evet, bu şekilde kaydımızı tamamlıyoruz ve kitaplara ses uygulamasını kullanarak rahat rahat sesli kitap üreterek GETEM'e gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl göndereceğimizi de bir hemen gösterelim.
Kitabımız bittikten sonra kitabın yanındaki 3 noktaya tıklıyoruz. Kitabı kapat ve gönder dediğimizde kitabı kapatıp göndermek istiyor musunuz? Kayıtları dinleyebilir ancak ekleyemezsiniz. Uyarı çıkıyor. Tamam'a tıklıyoruz.
Bir süre sonra kitabınızın büyüklüğüne, bu arada internetinizin iyi olduğu bir yerde gönderin. Bir süre sonra bu kitap hem size hem de GETEM'e e-posta olarak
Bakın kitabınız başarıyla yüklendi yazdı az önce ama gelmedi.
düşecektir.
Ben
Daha sonra da kitap bize e-posta olarak gelecek. Biraz önce parça parça gördüğünüz ayrımlar birleşecek ve kitabımızın GETEM'e girilmek üzere hazır hale gelecek. Bu şekilde kayıt yapabilirsiniz.